Seçim sonrasına ilişkin de iki senaryo söyleyeyim size. Yabancı gelir, yabancı gelmez. Yabancı gelmezse yan pas devam. Ondan sonra al gülüm ver gülüm dediğimiz. Yabancı gelirse burası daha iyi olur. Bir moral bulur, para gelir, toparlanır.
Toparlanır.
Yani ne derler? Belki vites büyütür. Ama yabancı, eğer yabancının geleceği senaryosunu satın alıyorsanız yabancının hangi sektörlere ve hangi hisselere geleceğini burada defalarca konuştuk. Oralarda pozisyonlanmanız lazım. Yani yan kağıtlarda işte BIST otuz dışında, BIST yüz dışındaki hisselerden yabancı geliyor beklentisiyle pozisyon alanlar çok umduklarını bulamayabilirler. Bunu söyleyeyim. Ve ne olursa olsun şunu söyleyeyim. Burada bir volatilite var. Bu volatilite devam edecek. Lütfen gün içi pozisyon açarken de açanlar varsa ya da kredili pozisyon taşıyanlar varsa lütfen seçim öncesi ne olur, seçimden sonra ne olur değil arkadaşlar. Yarın ne olur, gün içinde ne olur sorusunu sorunuz. Bugünler para kaz- söylediğim söz aslında ki çok insan hoşuna gitmeyecek ama bugünler para kazanmaktan ziyade para kaybetmemek üstüne kurgulanması gereken günler. Onun için dikkatlice arkadaşlar.
Peki, ufak ufak toparlayalım istersen. Ee, bu arada Hasan Çayır demiş ki seçim sonucunun Murat Kurum'un kazanması, kentsel dönüşüm ve Kanal İstanbul gibi projeler dikkate alındığında, e, borsaya pozitif yansır mı, e, demiş. Oraya hani kimin kazanacağından bağımsız olarak söylüyorum. Zaten İstanbul'da özellikle, e, bir kentsel dönüşümün yapılması, e, şart gerekiyor ve kim kazanırsa kazansın, e, İstanbul'da bu öyle ya da böyle yapılacak. Yoksa doğa kendi yapacak o kentsel dönüşümü. E, Allah korusun. E, ama yani böyle gümbür gümbür bir, e, risk var önümüzde ve biz her gün bunu konuşa konuşa çok normalleştirmiş durumdayız. Dolayısıyla, e, yani kimin kazanacağından bağımsız bir durum olduğunu düşünüyorum bunun. Var mı ekleyeceğim?
Şimdi var. Hasan Bey'in söylediklerine bir şey ekleyeyim. Çok haklı. Yani bir bakış açısı ortaya koyuyor.
Hı hı.
Ee, yani Sayın Kurum'un eski işte e, tok, şey Emlak Konut Genel Müdürü olması sonrasındaki yapmış olduğu bakanlık görevi falan filan. Demin söylediğim o enflasyonu, düşük enflasyonu talep etmek, gelir dağılımındaki adaletsizliğe isyan etmek, daha adil bir gelir paylaşımını talep etmek gibi bu kentsel dönüşümü de sadece İstanbul'da değil, yani İstanbul'daki insanın canı can, malı mal da işte ne bileyim Ankara'da, Yozgat'ta, Trabzon'da, Diyarbakır'da yaşayan iki değil mi? Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız yani.
Tabii ki canım.
Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz, bu ülkede çalışıyoruz, bu devlet aynı devlete vergi veriyoruz ve dolayısıyla bunu talep etmemiz lazım. Kentsel dönüşüm de bunlardan biri. İstanbul gibi büyük yerlerde bu işleri dönüştürmenin o kadar kolay olmadığını biliyorum ama çok zaman kaybettiğimizi de kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla bunu şöyle düşünmemek lazım yani.
Murat Kurum kazanırsa yapılır. İşte İmamoğlu kazanırsa yapılmaz. Hayır ya, ben vatandaşım kardeşim. Bu benim hakkım.
Her halükarda yapılacak bu.
Ben, ben, ben bu ülkeye vergi veriyorum. Bu verginin karşılığında da devletin yapması, koordine etmesi gereken işler var. Ha, şey tarafına geleyim yani sektörel, sektör tarafına geleyim. Ee, kim kazanırsa kazanır. Sonuçta böyle bir ihtiyaç var mı? Var. Bu e, bazı sektörleri canlı kılabilir mi? Kılabilir. Ama o sektörler, yani bir sektör ya da iki sektör işte neyse ya, endeksin genelini taşıyacak, bu momentum katabilecek, tekrar yatırımcı katabilecek bir şey olabilir mi? Ee, ne derler? Ee, ivme kazandırabilir mi? O da o günün konjonktürüyle bakmak lazım. Bazen şöyle olur yani, piyasa iyidir, o sektör daha da iyi olur.
Hı hı.
Ama bazen sektör iyidir hakikaten, yani işi gelişiyordur, bilançoları iyidir, karlıydır ama piyasa kötüdür ve arada kaynar gider orası. Sonra fiyatlanır o hikaye. Ama özetle şunu söyleyeyim, son cümle. Kısa vade için en azından sekiz bin sekiz yüzün çalıştığını gördük.
<clears throat>
Bugünkü kapanış hacim desteklemese de dokuz bin üstünde. Eyvallah, iyi. dokuz bin yüz elli sekiz bin sekiz yüz bandında bir süre daha gidip geleceğimizi düşünüyorum. Ne tarafa kırılırsak o tarafa hızlanırız. Bu çok yuvarlak bir laf biliyorum. Yani dün söyleseydik ya sekiz bin sekiz yüz aşağı gidiyor herhalde, sekiz bin dört yüz ellilere gidiyoruz diyecektik. Bugün yukarı doğru kırmaya daha yakın bir yerdeyiz.
<clears throat>
Olabildiğince hareket etmeden, her yeşil ışığa almak için, her kırmızı ışığa satmak için atlamadan, sabrederek, belki piyasayı çok izlemeyerek ama seçim yaklaşırken kendi kafamızdaki senaryoya göre şeyi de ne derler, o portföyümüzü bir daha bir dağıtarak ne kadar hissede kalsın, o hisseler bu hisseler mi olsun diye bakıp bir kenara çekilip rahat rahat e, ne derler, e, arkamıza yaslanıp sakince izlemekte, seyretmekte fayda var diye düşünüyorum.